Artık bu felaket mektubunu kimse benden alamaz. Çünkü o yaşlı kadının artık bir şey yapacak hali de kalmadı. Çünkü artık komadan çıkması imkansız. <laughs> Ve bundan sonra kimse Thapki'nin mektubunu öğrenemeyecek. Böylece kimse de Bihan'ı benden alamayacak. <laughs> Aferin bana. Bu saksı işini gerçekten iyi düşündüm. Bir taşla iki kuş. <laughs>
Bu nasıl oldu anne? Neden oldu? Benim sana dikkat etmem gerekirdi. Ama her şey birdenbire oldu ve sen tam bana bir şey söyleyecektin. Anne, sen bana ne diyecektin ki? O kağıt. Anne, o kağıtta ne vardı? Kesin o kağıtta bir şey vardı ve sen görmemi istemiştin. Ama anne, sen o yüzden mi üzgündün? Anne, peki şimdi o kağıt nerede? Anne. Anne, o kağıt nerede?
Tanrım.
Ama o mektup burada değil. Sanırım rüzgara kapılıp uçup gitti. İyi öyleyse. O mektupla birlikte benim sorunlarım da yok oldu. Ve gerçeği bilen tek kişi de her an bu dünyadan göçebilir. Sanırım yaşlı kadın huzur içinde yatağında ölecek.